Sebastian Szymanski. Angelino Sanchez de yolda. Sebastian Szymanski Galatasaray. Lan bu salak geçen seneki derbi maçlarını çabuk unuttu. Üçer tane sapladığımız sonuçları 6-0 olan iki maçta toplamda. Hey. Szymanski'ymiş, oymuş, buymuş. Lan bu kim? İstediğin oyuncuyu al. Öyle bir kadro kuruyoruz ki Icardi'ler, Sanchez'ler, Angelino'lar var ya, patates edeceğiz lig. Bak size o kadar söylüyorum. Oynamanıza gerek yok arkadaşlar. Siz üçünüz bir karma takım kurun, ben yine koyarım yani, öyle bir kadro kuruyoruz. <laughs> Abart anasını satayım. 3 tane kadro kursak seni yenemeyiz he. İyice bu deli oldu ha. Bu da ayrı bir salak ya. Szymanski aldım diye seviniyor ya. Önceden David'leri, Carlos'ları getiriyordu. Şimdi Szymanski. Ben ilk defa duydum adını. Çok merak ettiğim bir şey var ya. Bizim yönetim şu an acaba ne yapıyor? Neredeler? Gerçekten çok merak etmeye başladım. Millet çatır çatır transfer yapıyor. Yapacağız umarım.